Bir de peçleri alın ya.
Bu sene Kütahya'da 8. geleneksel dağ kampımızı gerçekleştiriyoruz. Bizim Orta Asya genelinden beri Anadolu genelinde bulunan bir oba mantığında çadırların herkes kendisi tarafından kurulup, kazanların kurulup, yemeklerin pişirilmesi ve muhabbetin gerçekleşmesi amacıyla teşkilat mensuplarımızın muhabbeti, kardeşliği ve istişare paylaşımı yapıldığı bir kamp amacıyla bunu gerçekleştiriyoruz. Haliyle burada ilgi oturumları, yani genç kardeşlerimizin ilgisini çeken ticaret olsun, yapay zeka olsun, spor alanları olsun, farklı alanlarda muhabbetler gerçekleştiriliyor. Aynı şekilde memleketimizin farklı bölgelerinde olan Muş, Bitlis olsun, Karadeniz bölgesindeki Trabzon, Marmara bölgesi, Ege bölgesinde İzmir, Aydın gibi şubelerimizin bütün iller birbiriyle kardeşliği artıyor, muhabbetler artıyor. Buradaki temel amacımız ülkemizdeki YediHilal Teşkilat mensuplarının kardeşliğinin kavileşmesi. Temel niyetimiz, amacımız bu.
Getirelim de gelsinler ya, gelmiyorlar.
Bu sene 8.sini düzenlenen YediHilal Genel Merkezi'nin Dağ Kampı'nı Kütahya'da gerçekleştirmenin sevinci içerisindeyiz.
Ben getireceğim, dur.
Yaklaşık 60 ilden bir 700 kişi kadar bir katılım oldu.
Aranızda bir kişi bu tekbir getiren arkadaş kadar Allahu Ekber demedi.
Bunları şehitlerin yatağı Milli Parkımızda, Zafertepe Çalköy'de ağırlamaktan son derece memnunuz.
Ben duymadım. Şimdi bu adam gibi adamın sesi hala daha var mı bilmiyorum ama var mı sesi? Var mı? Peki sizin bu adam kadar sesiniz var mı?
Güzel bir organizasyon oldu. Memnuniyetle katılanlar dile getirdi.
Hadi o zaman bir daha.
Şimdi bir konserle de bunu finallendirip iki gecelik bir şeyle sonlandıracağız inşallah.
Çok güzel bir organizasyonun içerisindeyim. İstanbul'dan geldik. Bana bir konuşma takdir ettiler burada. Ben de o konuşmayı yaptım. Doğanın içerisindeyiz. Özellikle insanoğlunun kendi doğasından kopmasına sebep olan şey doğadan kopması. Doğadan kopunca kendi doğasından da kopuyor ve kendine yabancılaşıyor. Özüne, fıtratına yabancılaşıyor ve kendi değerlerinden, yani erdeminden uzaklaşıyor. Bunun için bol bol doğaya dönmek, doğaya gelmek şart. Gençler de burada doğayla buluşurken doğalarıyla tanışıyorlar.
Buyurun.
Ben Ahmet Oğuz, 21 yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum. Yedihilal'in 8. geleneksel kampı için Kütahya'dayız. Güzel bir atmosfer, uhuvvet dolu bir kamp geçiriyoruz. Eğlendiğimiz, güldüğümüz, muhabbet dolu yine bir kamp. Seneye görüşmek üzere.
Bugün burada Yedi Hilal'in 8. geleneksel kampını icra ediyoruz Allah'ın izniyle. Bu icramızda da Kütahya bize ev sahipliği yapıyor elhamdülillah. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Lerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ç harfi ne oldu? Yandı şimdi. Oradan takip edebilirsin. Tamam, başa gel, bir daha alıyoruz. Denizli kalalım. 3, 2, 1, oyun.
Ayı ağaçtan düştü.
Ayı ağaçtan düştü, süper. Hadi geç. C.
Cizre'yi çok seviyorum.
Cizre'yi çok seviyorsun. Ayı da ağaçtan düştü. Çok güzel. Devam. 5 saniye oraya geçti.
Çınar ağacından düştü.
C. Bekle. C ile başlayan. Devam.
Çınar ağacına tırmanmaya çalışıyor.
Çabuk devam.
Ömer abi geldi.
Ömer.
Ömer abi geldi.
Kabul.
Ümmühan teyzesini çağırdı.
Ben derim 7, sen dersin hilal. Beraber söyle. Senden hilal. 7, hilal. 7, hilal. Ben derim 7, hadi sen de hilal. 7, hilal. 7, hilal.
Tamamlanacak eksik vurgular o gün gelene dek. Bugün kaybolmuş gibi görünür verilen emek, bu bitmeyen bir cenk. Elemeye devam eder hayat denilen erik, ben dik durdum.
Tekbir! Tekbir! Allahümme salli ala.